Sayın seyirciler, koronavirüsle ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Bağlantımız var. Profesör Doktor Coşkun Usta bizi bekler. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Farmakoloji uzmanı. Hocam merhaba, iyi geceler. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi geceler Hande Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Bugün yapılan açıklamalar bilim kurulu toplantısı sonrasında Bakan Koca'nın yapmış olduğu açıklamalar aslında çok da yüzümüzü güldürmedi. Tekrar endişeye e, sevk etti bizleri, kaygılandık. Neden? Çünkü E, hasta vaka ayrımı kaldırıldı. Vakalar yaklaşık e, otuz bine yaklaştı. yirmi dört saatte yirmi sekiz bin üç yüz elli bir yeni vaka var. E, İstanbul'da doluluk oranı arttı. Ölü sayısı maalesef çok yükseldi. E, dolayısıyla korkularımız da perçinlendi. E, artık alan daralıyor, çember daralıyor. Bunun için de yapılması gerekenler vardı. Bir kısmı yapıldı, devlet tarafından kısmi tedbirler alındı. Ama bu tedbirleri on gün sonrasında, yani haftaya salı günü göreceğimiz yönünde uzman konuklarımız bizlere söylerler. E, fakat bu kısmi tedbirler yeterli olmadı mı bugünkü vaka artışıyla birlikte? Nasıl yorumlarsınız?
Evet, e, tabii aslında ben bu e, vaka sayılarının açıklanmasından çok memnuniyet duyuyorum. E, bizim e, bütün sayılara hakim olmamız e, toplum olarak da bilincimizin artmasına neden olacaktır. Dolayısıyla da ben e, buradaki sayıların e, ne kadarının ne olduğunu bilmemizin gerçekten çok önemli olduğunu ve bu atılan adımın da önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii ki rakamlar bize gösteriyor ki ciddi bir artış var, bu devam ediyor. Zaten virüs kendisini göstermeye başladı. Bunu çevremize, etrafımıza baktığımız zaman da çemberin gerçekten daraldığını görüyoruz. Artık bizim kendimizin yapacağı olaylar var, kişisel olarak yapacağımız olaylar var, toplumsal olarak yapacağımız olaylar var ve devlet olarak yapacağımız olaylar var. Ve biz biliyoruz ki bu pandemiyle böyle bakın böyle on üç Kasım civarındaki bir rakamı vereyim size. Dünyada yaklaşık olarak elli milyon kişi bu teşhis, bu hastalıktan kovid on dokuz teşhisi almış ve bu ölenlerin sayısı da bir milyonun üzerine çıkmaya başladı. Bu oldukça önemli sayılar ve bu sayılar bize işin ne kadar korkunç olacağını da zaten gösteriyor. Dolayısıyla artık aklımızı başımıza almamız gereken tam bir dönem içerisindeyiz. Bundan sonra önümüzde kış olduğunu düşünecek olursak gerçekten çok daha dikkatli olmamız gerekiyor ve biz biliyoruz ki bu pandemiden biz ancak ya bir mutasyonla, ki hiç öyle görünmedi, bayağı ciddi vakitler geçti, böyle bir şey göremedik ciddi anlamda pandeminin gidişatını etkileyebilecek, ya da aşı. Bakın biz böyle Mart, Nisan, Mayıs aylarında konuştuğumuzda aşı e, bizim için çok daha ütopik bir durumdu.
Evet.
Zaman veremiyorduk ama bakın çok önemli dönemleri geçtik. Çok ciddi ilerlemeler kaydedildi ve bugün artık aşıyı konuşmaya başladık. Dolayısıyla da tünelin ucunu gerçekten tabiri caizse görmeye başladık. Bu çok olumlu bir gelişmedir.
Evet, şimdi hocam tabii aşıyı da konuşuyoruz ama e, artan vaka sayılarında iç tabloya baktığımızda da İstanbul'da e, yoğun bakım ünitlerinin e, çok fazla dolduğunu, yüzde yetmişe geldiğini, geçtiğimiz Mart ayında aslında yüzde elli elli iki seviyelerinde olduğunu biliyoruz. E, dolayısıyla e, vaka sayıları da arttı, ölü sayıları da arttı. E, ciddi anlamda yer yer bazı hastanelerde de sorun e, yaşandığını iletti e, Fahrettin Koca. Lütfen kendi e, üniversitenizden de bize örnekler vererek şu an için acillerin durumunun nasıl olduğunu e, ve bu süreci eğer ciddi anlamda biz rehavete kapılmadan e, yapılması gereken tedbirler kapsamında e, nasıl ifade edersiniz? Hem acillerin durumunu öğrenelim hem de bir kez daha vatandaşı uyaralım. Ne dersiniz?
E, şöyle, e, aşıyı konuşacağımızı düşünüyorum. E, asıl benim konuşmak istediğim konu bence bu, artık e, yavaş yavaş aşının konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Ancak eğer sorunuza gelecek olursak e, Akdeniz Üniversitesi'nde ya da Antalya'da durum e, pek farklı değil. E, ciddi bir artışla söz konusu. Yoğun bakımlarda da ciddi bir artış ve e, yığılmalar söz konusu olabiliyor. Değişik hastanelerden değişik e, rakamlar ve sayılar alıyoruz. E, ben her zaman bu pandeminin başından beri e, çıktığım televizyon programlarında şunu söyledim. Biz eğer halkı işin içerisine çekemezsek bu işte e, mücadele edemeyiz. Pandemiyi yenemeyiz. Dolayısıyla hala gerçek anlamda halkı e, bu işin içerisine çektiğimizi düşünmüyorum. Tabii halkın da kendi içerisinde çok ciddi bir şekilde toplum ciddi sorunlar yaşıyor. Ekonomik sorunlar yaşıyor, sosyal sorunlar, psikolojik sorunlar yaşıyor. Bütün bunlar onları da bunalttı. Ama artık birazcık daha böyle son dönemler olduğunu düşünürsek, biraz daha sabretmemiz gerektiğini düşünürsek, aşının da yolda olduğunu hesaplarsak ki bu tıp açısından çok ciddi bir gelişmedir. Biraz daha sabırlı olmamızı gerektirecek nedenler var. Çok daha uzun kötü süreçler yaşamamamız adına. Tabii ki Antalya'daki durumda çok farklı değil. Ben şuna da inanıyorum ve büyük illerde olasılıkla daha ciddi tedbirler gelecektir. Çok daha yakındır. Zaman içerisinde de aynı şey Antalya için de söz konusu olabilir.
Pekala, e, aşıyı da soralım size. Aralık ayında sizce e, aşıyla artık hemhal olabilecek miyiz?
Evet, e, yani e, görünen odur ki e, Çin aşısıyla buluşacağız. E, dünyada şu anda yüz otuz yedi ülkede yüz otuz yedi ayrı çalışmalar ya da işbirliği halinde devam eden çalışmalar var ama bizim halka anlatmamız gereken önemli faktörlerden bir tanesi şu aslında. Bizim artık aşıyı ciddi ciddi konuşmamız lazım. Yani aşıyı daha fazla televizyon programlarında ne olduğunu, ne çeşitlerinin olduğunu, birbirlerinden ne fark olduğunu bilmemiz lazım.
Hı hı.
Aşı konusunda ne kadar çok bilinçlenirsek biz aşı karşıtlarına karşı o derece daha güçlü olabiliriz. Benim burada Söylemek istediğim faktörlerden bir tanesi şu: ciddi bir aşı karşıtlığı söz konusu olabilir. Bununla da savaşmamız gerekebilecektir. O yüzden aşıyı gerçek anlamda
Hocam niye böyle düşünüyorsunuz? Neden aşı karşıtlığı olabileceğini düşünüyorsunuz?
Türkiye'de maalesef bir hezeyan tıbbı yaratıldı ve e, gerçek, yani hezeyan tıbbı olarak adlandırıyorum ben bunu ve bu hezeyan tıpçılar e, belli bir noktadan sonra kendi menfaatleri ya da perspektifleri açısından baktıklarında aşı karşıtlığı davranışlar içerisine girebiliyorlar. Biz eğer halkımıza, toplumumuza aşının nasıl üretildiğini, bakın ben size mesela AstraZeneca'nın e, ürettiği aşıdan bahsedecek olursam çok kısa bir şekilde, bakın aşı o kadar önemli bir genetik mühendislik içeriyor ki, tıp gerçekten ne kadar ileride, nelerle uğraşılıyor, tıp nelerle uğraşıyordu daha iyi anlayacağız. Bir tane virüsün genetik materyalini, genetik yapısının içerisine Ee, e, öyle bir bu e, bizim koronavirüsün o e, bacak kısımları dediğimiz o spike e, proteinleri dediğimiz kısımları entegre ediliyor ve çoğaltılıyor ve aşı üretiliyor. Bir e, e, yani adenovirüs virüs dediğimiz bir virüsün bu genetik materyalin içerisine bunu yerleştirmek ve buradan aşı üretmek son yıllarda çok önemli teknolojilerinin bir sonucudur. Bakın bu teknolojilerle üretilen bir aşı, tabii ki etkinlik açısından da klinik çalışmalarına baktığımızda yüzde doksanlara varan etkinlik gösteriyor ki bu genellikle şu anda faz üç aşamasında, yani onaya başvurmadan önceki aşamadaki birçok aşı için yüzde doksan etkinlikten bahsediliyor.
Evet. Hı hı.
Ancak biz bir farmakolog gözüyle baktığımızda farklı aşıların e, yap, yani yapılan klinik çalışmaların detaylarını incelediğimizde bazı aşıların da ön plana çıktığını görüyoruz. Eğer siz örneğin bir aşının etkinliğini ya da e, yan etkisini tartışırken, daha doğrusu klinik bir çalışma hastalar üzerinde bunu deniyorken seçtiğiniz hastalar çok önemli. Bakın AstraZeneca seçtiği bu aşılarının koruyuculuğunu, bu aşının koruyuculuğunu ya da yan etkilerini saptarken yaşlı grubu da ele aldı. Genç grubu da ele aldı ve aynı zamanda komplikasyonlu dediğimiz, yani diyabeti olan, hipertansiyonu olan veya akciğer problemleri olan kişileri de çalışmaya aldı.
Hı hı.
Ve böylelikle bütün toplumu aşağı yukarı e, temsil edebilecek insan profilleri üzerinde aşının koruyuculuğunu çalışıyor. Şimdi ben de bir çalışma yaparım ama sağlıklı gönüllülerde, sağlıklı kişilerde yaparım ve koruyuculuğu daha yüksek bulabilirim.
Evet.
Dolayısıyla bu açılardan da irdelememiz gerekiyor. Her bir aşıyı farklı çalışma tempoluyla. Bakın aşıyı üretiyor.
E, şu anda e, Almanya ve Pfizer ortaklığı, BioNTech'in ortaklığında aşı üretiliyor ama eksi yetmiş derecede korumak lazım. Şimdi bu eksi yetmiş derecedeki korumayı insanlara ulaştırmak kolay bir teknoloji değil. Ama mesela AstraZeneca'ya bakıyoruz, e, böyle bir sorun yok. Gayet güzel buzdolabı koşullarında saklanabiliyor.
Evet.
Veya Moderna aşısına bakıyoruz. Aynı şekilde buzdolabında taşınabiliyor ya da saklanabiliyor ve altı aylık bir koruyuculuğu söz konusu. Yani biz aşıları değerlendirirken daha bilinçli yaklaşmamız gerektiğini vurgulamaya çalışıyorum.
Hı hı. Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. Profesör Doktor Coşkun Usta bizlerle birlikteydi değerli izleyiciler. Hem aşıyı konuştuk hem de kısmi tedbirler acaba bizlere ne kadar yararlı oldu ve uyduk, bunları değerlendirdi. İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama var. Coşkun Usta ile biz yapmış olduğumuz bağlantıda geldi. Dört gün boyunca pazar, toplu taşıma araçları, alışveriş merkezleri ve kalabalık yerlerde yoğun denetim yapılacak değerli izleyiciler. Bunu da buradan sizlere iletmiş.